C'est Haven à la prod.
Hepinize yepyeni bir videodan selamun aleyküm. Ne haber, nasılsınız, iyi misiniz? Vallahi ben iyiyim. Havalar güzel yani, güneş var ama birazcık e, esiyor, o açıdan iyi. Yani çok böyle bunaltıcı bir hava yok. Vallahi yaz geldi, biraz da yakın mesafeye gidiyorum diye şort tişörtle çıktım. Şu karşıdaki şeyi görüyor musunuz bilmiyorum manzarayı ama buranın manzarasını niyeyse çok seviyorum. Evet, gelelim bugünkü konumuza. Neden Çinli motoru kullanıyorum? Çinli motor almak ne kadar mantıklı ve piyasası iyi olan Çinli motorlar. Bugün üç tane konumuz var. Aslında ayrı ayrı video çekecektim ama ya dedim uzun zamandır video çekmiyorsun. İnsanlar biraz video izlesin. Pist çok boş kaldı. <laughs> Bebeleri pistten alalım hesabı diyormuşum. <laughs> Yok, işin şakası bir yana, herkesin yaptığı işe saygım sonsuz. Evet arkadaşlar, İlk konumuza geçelim. Neden Çinli motor kullanıyorum? Memnun muyum? İkinci soruya gelirsek, bu arada keşke yine bak filtreden o kadar filtrelere para verdik. Temu'dan aldık getirdik. Kullanmıyoruz. Bir kere falan kullandım ya. Neyse, tekrardan geleyim konumuza. Arkadaşlar, Çinli motor kullanmamın en baştaki sebeplerinden biri tabii ki de ekonomiksel. Yani e, ekonomin iyi olsa, kafan daha rahat olsa veya başka bir planların olmasa e, parasını verir alırsın Japon bir motor. Sonuçta piyasası da çok. Yani örnek veriyorum üç yüz bin liraya aldığım bir motor. Birkaç ay sonra hatta üzerine koyarak satıyorsun. E Çinli'de bu yok zaten bir de. Bunu, bu, bu da en başında söyleyeyim. Yani bir motoru örnek veriyorum sıfır alıyorsan yüz yetmiş bin liraya, örnek veriyorum bu. Şu an yani altı ay geçmiş. E, enflasyon artmasına rağmen, dolar artmasına rağmen adamlar yüz altmış bin liraya satamıyor mesela. Yani o yüzden paran olduğu zaman tabii ki de bir Japon alırsın. Hem satarken sorun çıkmaması için hem de kalite farkı bir yerlerde oluyor. Ha, eksik kalan yeri var mı çok fazla? Yok. Ama yine de tabii ki de bir kalite farkımız var. Çinli almak için en baştaki sebeplerimden biri ekonomik olması ve ödeme kolaylığı. Ödeme kolaylığı ne? Kredi kartına taksit yapıyorlar abi. Yani ben yüz yetmiş küsür bin liraya aldım bunu. yüz yetmiş bin liranın tamamına kredi kartına taksit yapıyor adamlar. E bu da tabii ki de senin işine geliyor. Bu Japon'da da olsa nakitini harcamak istemezsin. Kredi kartından kullanırsın. O nakiti başka şekilde değerlendirirsin. Örnek veriyorum üç yüz elli bin liralık bir motor alacaksın. O üç yüz elli bin lirayı bölersin yani. Bunlar nereden geldi ya? Ya uzun lafın kısası işte ekonomik sebeplerden dolayı. Ve hani bazen de şimdi örnek veriyorum bunun muadilleri X-Max olabilir, Forza olabilir. Bu tarz motorlar. Ee, yani üç yüz elli bin lira bir anda vermek bu tarz scooterlara biraz benim zoruma giderdi diye düşünüyorum. Oğlum ona ne olmuş lan? Hayata küsmüş şuradaki.
Ne derler ona? Işık. Ters dönmüş. Yani zoruma gider. Bilmiyorum. Fazla parası olan için belki gitmez ama benim zoruma gidiyor. O kadar paralar olması. Ben aynı motoru zamanında otuz beş bin liraya almışım. iki bin on dokuz model X-Max vardı bende. Onun dışında memnun muyum? Ya beni Çinlilerde en fazla rahatsız eden şey, birincisi zaten her seferinde söylüyorum, servis. Yani serviste yani parça bulunmasını artık geçtik. O işler çözülüyor bir şekilde. Ama bakım aralıkları biraz sinir bozuyor. Herkeste de zaten aynı problem var. Ee, yani garantiden çıkartmak ayrı bir dert, çıkartmasan ayrı bir dert. Tam böyle arafta bırakıyor adamı. Yani garantiden çıkarsan kitapçıya göre üç bin, beş bin, dört bin artık o tarz bir kilometreler veriyor. E, garantide olduğu zaman da iki bin kilometre, yani servise yaptırdığın zaman iki bin kilometre veriyor. iki bin kilometrede bir bakım yaptırma zorunluluğun oluyor yani, öyle söyleyeyim, eğer e, garantiden çıkartmak istemiyorsan. Yani iki bin kilometrede, yani ben diyorum ya uzun yol yapmak istiyorum. Örnek veriyorum, halen Bodrum'a gitme bir planım var. Yani zaten bir gidiş gelişim benim iki bin kilometreye mal oluyor. Ee, <laughs> ya bu kadar kısa bir sürede bilmiyorum. Bana koyar ha. Çevirme mi var? Yol mu bozuk? Neyse, servis hep söylüyorum. İkinci en rahatsız olduğum olaylardan biri ikinci el piyasası. Bu hemen hemen çoğu Çinlilerde maalesef sorun. E, zaten çoğu kredi kartına taksit yaptığı için millet hep şey bozdurmak için kredi kartını alıyor. Sonra satışa çıkartıyor sıfır kilometrelere. Bu sefer rekabet çok oluştuğu için herkes satıyor, satıyor, satıyor. Ama biraz bu aralar duruldu ama yani satmak için alıp da e, bekleyenler veya piyasayı birazcık daha düşürenler birazcık daha azaldı. Ya benim Çinliler hakkındaki görüşüm bu şekilde. Ha, alınabilecek, alınabilir şeyler mi? Bence alınabilir. Ben iki tane Çinliye biniyorum. İkisinden de çok şükür memnunum. altı bin iki yüz kilometre bu oldu. Voge S R birde on bin kilometre oldu. Ya Voge'nin ufak tefek üzen yanları oldu ama çözülemeyecek şeyler olmadığı için kafaya takmadık. Onun da zaten videosu var kanalda. E bunda zaten hiç olmadı çok şükür üzecek şeyler. İnşallah da olmaz. Kazasız belasız bineriz. Bunun üç yüz altmış sekizi gelecek diyorlar. Gelirse belki onu bile düşünebiliriz ileride. Yani bu şekildeydi Çinlilerle alakalı yorumum. Bizim arkadaşın dükkan vardı, oraya geldim. Yani daha doğrusu gidiyorum, geldim dedim. Ulan o bu değil de biz motorcular harbi ameliyiz ya. Ben bugün de bunu anladım. Kışın yağmur yağar, ıslanırsın. Motora binerken inerken zorlanırsın. Kayarsın, gidersin, edersin. Ee, yazın Hava sıcak olur. Mont giyersin, eldiven giymezsin. Çok sıcak olduğu için bazen bu sefer amele gibi olursun. Bakınız ben şöyle bir kot farkı var bende. Bilmiyorum kameradan ne kadar gözüküyor. Ee, koltuğa oturursun, <laughs> götün yanar. Yani e, biz motorcular tamam eyvallah şeyiz falan diyoruz. Ne derler işte, özgürüz, şöyleyiz, böyleyiz falan filan diyoruz ama bizim de maalesef böyle bir amelelik yanımız var arkadaşlar. Kim ne derse desin.
E, şöyle yedi gibi yedi gibi gelirseniz.
Yakalandık. Arkadaş arkadaşımız da yer açtı pişici. Lan gidiyoruz hani valla destek olmak için gidiyoruz. Biraz da sohbet muhabbete. Para veriyoruz almıyor. Ben de diyorum bundan sonra gelmeyeceğim. Hani biz destek miyiz köstek miyiz? Böyle Bostancı'da Pişon Bostancı yazarsanız da çıkar. Denk gelen olursa gidebilir, selamımı söylesin. Sonra kovuyorlarmış değil mi? Neyse, işin şakası bir yana konumuza tekrar dönelim. Valla ben Çinli motor almak ne kadar mantıklı diye bir şey cevapladım mı hatırlamıyorum. Hani en son neden Çinli motor kullanıyordum falan filan dedim. <clears throat> Eğer ee, nasıl söyleyeyim, nakitiniz varsa sıfır almış, örnek veriyorum, kredi kartını bozdurmak isteyen birileri varsa onların motorlarını alabilir. Yani nedir bu motor şu an herhalde yüz doksan bin lira falan bandında. Adam bunu alıyor kredi kartıyla, bozdurmak istiyor. yüz altmış bin liraya satıyor. Mesela aylardır bir arkadaş o civar bir şeylere satmaya çalışıyor. yüz altmış yüz altmış beş sıfır kilometre motor, Ataşehir'de hatta. Mat siyah motor. O motoru satmaya çalışıyor, satamıyor. Yani öyle bir şey alabilirsiniz eğer almak istiyorsanız. Ya ciddi söylüyorum, ben kullanıyorum diye değil. Ama yani öyle Japonlardan da çok fazla arda kalan bir yanı artık yok Çinlilerin. Ben onu anladım. Şimdi gelelim piyasası olan Çinli motorlara. Şimdi piyasası olan motorlar, bence bu arada bunların hiç belki aklınıza gelmeyecek ama Mondial'in modelleri geliyor piyasası olan. Yani çok göze gelmese de, sosyal medyada gözükmese de Mondial'in bir alıcısı var. Çünkü adamlar yıllardır Türkiye'de hizmet veriyor. Yeri, yani yerine göre iyidir, yerine göre kötüdür. O konuda bir şey diyemeyeceğim. Şimdi hazır konusu gelmişken C F Moto geçti yanımızdan. iki yüz elli N K ikinci el <clears throat> sıfır almayın. Ben bunun sebebini size daha önceden çok kez söyledim. Adamlar nakit yapmak için kredi kartını alıyorlar, bozdurmak için yani kısacası. Ulan virajı da alamadık, yol pisliği. Alıyorlar motorları yüz elli yüz altmış bin lira bandına falan alıyorlar. Adam yüz bin liraya falan satamıyor yani öyle. Mesela S Y M'de var o S Y M J X ama o tabii Çinli değil. yüz bin liraya falan koyuyorlar. Öyle saçma rakamlara. Yani sıfır ile ikinci el arasında yüzde elli fark var ve hani motorlar zaten sıfır ayarında oluyor ikinci eli. C F Moto'yu zaten böyle saldık. Ama mesela bak C F Moto'da dört yüz elli S R var.
dört yüz elli S R'ın piyasası hiç bitmiyor. Bak hiç aklınıza gelmeyecek ama Q J motorun modelleri var. S R K dört yüz hele. O da mesela e, gruplarına girdim. İnsanlar o motordan arıyor yani. Temizini e, almak istiyorlar. Ama o motor da kaliteli bir motor. Bence Q J motor kötü bir marka değil. Onun dışında mantıklı ne olabilir? Aslında çok piyasa motoru olmayan motorlar biraz daha mantıklı oluyor. Kanuni'nin S H modelleri bak. Tatlı, iyi bir motor. Piyasası da fena değil. Kullananlar var. S H da yani ilk çıktığı zaman gerçekten tutuluyordu. Ona da, ona da kural kan bakıyor. Aslında şöyle dediğim gibi Çinliler de eğer ki sıfırları vade farksız kredi kartına dokuz taksit değilse piyasası iyidir motorların ya. Mesela ellilik Cappuccino'lar var Aurora'nın. Bak onlar da piyasasal açıdan iyi gidiyor geliyor. ellilik motorların piyasaları iyi mesela, bazıları nakite çevirmek için alıyor, satıyor falan filan. elliliklerde de var öyle bir şey. İnsanlar yani elliliklere çok rağbet gösterdi. Hele geçen yıl çok aşırıydı. Bu yıl birazcık daha azaldı. Bana kalırsa elliliğin tek hani avantajı işte sigorta ve ehliyet zorunluluğu çok fazla yok. Ama bilmiyorum, ben sigortasız motora binmek istemezdim. Bu arada Voge S R birin bir yılı doldu bende. Ee, annemin üzerineydi o motor. Sigortasını ilk altı bin beş yüze mi ne yaptırmıştık, öyle hatırlıyorum. Bu yılda altı bin lira oldu. Benim ya herhalde sekiz ya da dokuz tane motorumdan ilk defa satmadan, yani hiç uzun süre satmadan sigortasını yenilediğim ilk motor o olabilir. Bir de bir şey daha diyeceğim. Bu yolların bozukluğu hakkında bir video çekeceğim bir gün yani. Saydıracağım ama e, hiç artık rahat yol gidemiyoruz. Farkında mısınız bilmiyorum. Yani yollarda hep bir bozukluk, bir çıkıntı, bir hani kasisi artık geçtim. Kasisten yana bir şey yok. Kasis e, olması gereken bir şey diyelim. Ama bu yolların bozukluğu hakkında niye kimse hiç konuşmuyor? Geç dayım. Uh, ağzımdan cigara geç. Yani yollarda artık rahat gidemiyorum bu bozukluklardan. Bak şimdi varan bir. Yani eve gidene kadar sayarım size yolların bozukluğu hakkında bir şeyler. Varan iki. Hadi bunu da geçtim. Varan üç. <laughs> Varan dört. Yani bir şeyleri yapmışlar etmişler. Sağa dönüşte mi trafik var? Ona göre sağdan ya da soldan kaçacağım. Düz soldan gidelim ya. Bu arada bu motorun işte sticker setiyle alakalı ben bir yerle görüştüm. Bilmiyorum daha önceden size söyledim mi? Ee, adı neydi onun? Bahçeli Evler'de bir yer. Zaten bence sticker işinden ilgilenen herkes biliyordur orayı.
Abi dedi gel, yani normalde hazırda yok dedi. Abi gel hallederiz. İşte bakarız ederiz gibisinden bir şeyler dedi. Daha önceden bir tane siyah bir R K S R Z iki yüz elli S yapmışlar, hoşuma gitti. Ben de yapacağım, ben de istiyorum. Ya ben bilmiyorum, böyle farklı aksesuarımsı şeyleri seviyorum ya. Yani o bende var. Hep bunu söylüyorum da R yirmi beşim vardı benim bir tane, işte biliyorsunuz Endonezya'dan parça topladım ettim falan böyle. Tam işte o güzelleme aşamasına geldim. Yani işte sticker olsun, jantları boyama kısmı olsun. Ananı sikeyim, o nasıl bir <laughs> çukurda altıma sıçtım. Hayır, altıma sıçtım, yemin ediyorum böyle oldum şu an ya. <laughs> İşte dediğim gibi o tarz e, şeyler yapacaktım. Sonra tabii ki de bütçesel sıkıntılardan yarıda bırakmak ve motoru satmak zorunda kaldım. Öyle de kaldı yani. Arkadaşlar burası Fındıklı. Yiğidin harman olduğu, yokuşlarının meşhur olduğu, <laughs> düzensiz kentleşmenin mucidi olan mahallelerden biri diyelim. Baksana iki otobüs yan yana geçemiyor. Neyse arkadaşlar, bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz bilgilendirme, birazcık işte yine alıştırma kendimi videolarından biri oldu. İnşallah daha güzel, daha güçlü bir şekilde geri döneceğiz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu like atmayı ve kendinize iyi bakmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.